Hakan Fidan devletin en sessiz ama en güçlü isimlerinden biri. bin dokuz yüz altmış sekizde Ankara'da dünyaya geldi. Çocukluk ve gençlik yıllarında sakin, disiplinli ve çalışkan bir karaktere sahipti. Henüz çok genç yaşta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak görev aldı. Askerlik yıllarında kazandığı disiplin ve stratejik bakış açısı hayatının sonraki dönemlerinde adeta yolunu çizdi. Ancak o yalnızca askerlikle yetinmedi. Akademik hayata yöneldi ve Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Bununla da kalmadı, Avustralya'da yüksek lisans yaparak ufkunu genişletti, küresel meseleleri yakından öğrenme fırsatı buldu. Asıl çıkışı ise siyaset sahnesine yakınlaşmasıyla oldu. Recep Tayyip Erdoğan'ın dikkatini çeken Fidan, kısa süre içinde en çok güvenilen isimlerden biri haline geldi. Önce Başbakanlıkta görev aldı, ardından iki bin on yılında Türkiye'nin en stratejik kurumlarından biri olan MİT'in başına geçti. Bu koltuk onu devletin en gizemli ve en etkili insanlarından biri yaptı. O yıllardan itibaren devletin sır küpü olarak anılmaya başladı. Çözüm süreci, Suriye'deki gelişmeler, on beş Temmuz darbe girişimi, terörle mücadele ve dış politika stratejilerinde hep onun perde arkasındaki rolü konuşuldu. Sessizliğiyle, geri planda kalışıyla ama bir o kadar da kritik hamleleriyle dikkat çekti. iki bin yirmi üç yılına gelindiğinde ise bu kez kapalı kapıların ardındaki isim olmaktan çıkıp dünyanın gözü önünde Türkiye'yi temsil eden bir figüre dönüştü. Dışişleri Bakanlığı görevine atanmasıyla Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki en görünür yüzlerinden biri oldu. Diplomasi masalarında soğukkanlılığı, analitik düşünme tarzı ve derin devlet tecrübesiyle öne çıktı. Magazinsel tarafına bakıldığında Hakan Fidan aslında tam anlamıyla gizemli devlet adamı profili çiziyor. Evli ve üç çocuk babası olan Fidan, ailesini her zaman kameralardan uzak tutmayı seçti. Medyada lüks yaşam, gösterişli davetler ya da magazin kareleriyle anılmadı. Tam tersine aile hayatını sade ve mahrem tutarak iş dışında bambaşka bir dünyası olduğunu gösterdi. Yoğun temposuna rağmen ailesine bağlılığıyla biliniyor. Çocuklarının geleceğine büyük önem verdiği ve her fırsatta onlarla vakit geçirmeye çalıştığı söyleniyor. Dışarıdan bakıldığında soğukkanlı, ketum ve gizemli bir karakter gibi görünse de bu yönleri onu daha da merak edilen biri haline getiriyor. Türkiye'nin son yirmi yılındaki en kritik süreçlerde hep perde arkasında yer alan Fidan, bugün artık sadece Türkiye'de değil, uluslararası camiada da yakından tanınan bir isim. Devletin en gizli dosyalarının içinde, krizlerin tam ortasında ama aynı zamanda bir aile babası olarak sade yaşamında dengeyi kurmayı başarmış bir figür.
Sessiz yükselişiyle Türkiye'nin modern tarihine adını yazdıran en güçlü ve en merak edilen bürokratlardan biri olmayı sürdürüyor.